Sevgili izleyenler, şoförü bayılan özel halk otobüsü önce başka bir otobüse, ardından da bariyerlere çarparak durabildi. Korku dolu anların yaşandığı otobüste neyse ki bir kişi vardı ve o şahıs şoförü ayıtmaya çalıştı. Yine otobüsün hızla ilerlemesi an be an güvenlik kamerasına bakın nasıl yansıdı. Kocaeli Otobüs ve Minibüsçüler Odası Başkanı Mustafa Kurt, şoförün sağlık durumu ile ilgili son bilgileri paylaştı.
Kamuoyunda kalp krizi gibi gözüküyorsa da tabii işin aslı şöyle söyleyeyim. Şekeri düşüyor, tansiyonu düşüyor. Arada tabii kendinden geçiyor. Kendinden geçtiği gibi işte ilk önce Büyükşehir Belediyesi'nin aracına, oradan da karşıdan şeylere vuruyor işte. Bariyerlere vuruyor. Dolayısıyla Allah'tan bizim en büyük temennimiz araçta bir tane yolcu olması, fazla yolcu yoktu. O demek ki tam yoğun saatin dışında olan bir şey oldu. O yüzden şu anda şoförümüzün bir bacağı kırık, bir de çenesi direksiyona vuruyor o anda. Çenesiyle alakalı bir sıkıntı var. Arabadaki öbür yolcuyla alakalı, tek yolcuyla alakalı hiçbir problem yok Allah'a çok şükür. İşte yani olmaması gereken maalesef ama insanız. İnsan olduğu zaman insanın başına neler geleceği belli olmuyor. O yüzden ben geçmiş olsun diyorum. Allah böyle bir kaza beladan hepimizi muhafaza eylesin.